Yine güzel bir haber var. Savunma sanayinden F-35 uçak motorlarının Türkiye'de üretimi ve bakım ve onarımı için çok önemli bir adım atıldı.
F-16 uçaklarının bazı parçalarının üretimi ve nihai montajı konusunda köklü bir tecrübeye sahip Türkiye, bu tecrübesini F-35 uçaklarının motorlarının üretimine de taşımayı hedefliyor. Türkiye'nin de ortağı olduğu müşterek taarruz uçağı projesi kapsamında üretilen F-35 uçaklarının motoru önemli bir Amerikan firmasının imzasını taşıyor.
And the spinner cover chute on the back of the airplane gives us a copy. We can always get it back. Based on the
Almanya'da başlayan Berlin Havacılık Fuarı'nda firma yetkilileriyle masaya oturan Savunma Sanayi Müsteşarlığı motorların nihai montaj hattı ve bakım onarım tesislerinin Türkiye'de kurulması konusunda bir iyi niyet mektubu imzaladı. İmzaların ardından Amerikan hükümetinden onay bekleniyor. Fuarda Türk savunma sanayi şirketleri de boş durmadı. Aselsan, motor kontrol sistemleri, sivil ve askeri aviyonik sistemler, uydu haberleşme, elektrooptik ve lazer sistemleriyle emniyetli telsiz haberleşmesi gibi kritik alanlarda sektörün önde gelen şirketleriyle imzalar attı.